Haydi bakalım başarılar. Lan bu dürbün de çok kötü gözüküyor ya. <laughs> Yine aynı yerde spawn olduk. Bakalım bir mucize arıyoruz. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Daha herhangi bir atış sesi gelmedi. Ama her an gelebilir. Bu kadar uzaktan almıyormuş. Oo, bir silah bulduk. Pompalı ver. Çatışma var. Böyle biri geliyor sandım. İki tane 30 binlik eşya bulduk. Umarım ölmem abi. Ne oluyor lan? Şurada bot var. Bana bağırıyor. Abi öl. Oo. Player mı acaba onu bilmiyorum. Player. Binaya girdi. Bize binaya daldık. Bir tane daha shotgun güzel. Hem de iyi shotgun çıktı ha. Tabanca alırız. Güzel Mosin dürbünü. Şu önemli bir şey mi? Yok. Nerede oğlum bu bağıranlar? Aç artık şu kapıyı. Mermilere bak. Abi sıkabilirsek. İzin verir de sıkmaya. Evet, mermilerimiz bitti. Bundan sonra ateş ederken dikkatli edeceğiz. 3000, 4000 ne yapayım abi ben bunları?
Player var galiba. Player var galiba deyip loot'a oturmam. Ya şu Mosin'i almam lazım aslında ama. Lazım değil. Molotof'u ver. Bölgeyi terk edeceğiz abi. Çıkışım nerede? İşaretleyelim. Kaçıyoruz abi. Kendimize bir can basalım. Kaçıyor muyuz? Umarım abi. Bu tarla biraz korkunç bir yer. Koşalım. Koş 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 koş. Bakalım pahalı bir şey çıkacak mı? Bu çantalar çok değişik. Pahalı bir şey her an çıkabilir. First aid kit. İyi bari alalım. Sniper var. Kaçıyoruz. Birini indirdim. Player olabilir. Emin değilim. Aa, gördüm. İndirdik. Player'mış. Üzgünüm dostum, bugün değil. Bugün değil. 25.000 de ben bunu nasıl alacağım abi? Şunu at. Şunu da at. Bunu ver. Şuna bak. Ne var ne yok doldurmuş adam. Bir tane daha first aid şey ameliyat kiti. Şunu at, bunu al. 4000, 3000, ne var ne yok harbiden doldurmuş adam. Adam tıraş bıçağı bile almış abi. Hadi kaçıyoruz. En azından bir player indirdik. O bilmiyorum çatıdaki player mı ama onu da indirdik uğraşa uğraşa. Yarımdan az mermimiz var. Şuna bir bakalım ne kadar mermimiz var. Bu da yarımdan az. Ne yapacağız bilmiyorum abi. Bir de pompalıda 5 mermi var. Gerçekten ne yapacağımızı bilmediğim dakikalar içerisindeyim. Ne oluyor lan? Tamam, demek ki buralardan player geçmemiş. Biraz rahatlayabiliriz. Bot bir tık korkuttu.
Koşalım artık, kaçalım abi buradan. Evet, yine kaçtık. Bu iş bu kadar. Bakalım kaç para gelecek. 197.000. Toplam 9. Bir tane de gerçek oyuncu indirmişiz. Adam olana çok bile yetti bana bu.